E, mesane kanserinde genellikle hep bilinen bir doğru var. Aslında doğru değil artık. Yavaş yavaş bundan vazgeçiliyor. Kasa girmiş, yani T iki evresine girmiş mesane kanserlerinde radikal sistektomi dediğimiz ameliyatı yapmak gerekliliği hep biliniyor idi. Ama son yıllarda özellikle Avrupa Üroloji Birliği ve Amerikan Üroloji Birliği e, tümör hacmi çok fazlaysa, e, B C G'ye cevap yetersiz ise, B C G'yi hasta kullanamıyorsa, mesane içinde B C G verilmesinden bahsediyorum. E, bu T bir hastalarda bir an evvel e, mesanenin çıkartılma ameliyatını yapmak lazım deniyor. Biz de bunu çok rutin pratiğimizde çok uyguluyoruz ve gerçekten hastalara çok faydalı oluyoruz. Çok önemli bir bilgi söyleyerek konuşmamı bitireceğim. E, T bir evresinde oyalanma ile, yani işte B C G'ler, tekrar kamerayla girip bakmalar vesaire geçen süreçten sonra T ikiye, T iki olmuş mesane çıkartmayı gerektiren hastaların e, süresiyle, akıbetiyle direkt T ikiden başladığı, başlayan hastaların akıbeti aynı değil. Yani onu şunu söylemek istiyorum. T bir evresinde işi T ikiye getirmeden e, ya te, tamamen tümörü bitirmek lazım. Ya da eğer bitmeyeceğini cerrahınız, doktorunuz öngörüyorsa bir an evvel e, sistektomi dediğimiz mesanenin çıkartılma ameliyatının gerçekleştirmesi lazım.